Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yeni yılbaşı konseptimizi beğendiniz mi? Evet, oldukça özendim. Beğendiyseniz lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Hadi bakalım, ne yapıyoruz? Yasak ilişki, karmaşık ilişki. Bir bakalım hakikaten neler oluyor orada? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygusu ne, düşüncesi ne, diğer kişiyle ilgili arasında olanlar ne? Bir bakalım yakın gelecekte ne gibi gelişmeler olur? Detaylı bir şekilde konuşalım istiyorum. Ve yıldız kartı geldi zaten. Yıldız enerjisi. Kupa kralı. Kupa kralı. Kupa prensi. Kılıç dokuzlusu. Değnek kralı. Kılıç ası. Evet, kader çarkı. Hani diyorsunuz ya, ben kendime yakıştıramıyorum. Keşke hiç böyle bir ilişkinin içerisinde olmasaydım. Yani keşke böyle bir beraberlik içerisinde olmasaydım diyorsunuz ya, kaçamazmışsınız. Çünkü kadersel bir şey yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin bu kişiyle yaşadığınız şey hani öylesine bir çapkınlık, öylesine bir e, aman bana ne ya, yasak ilişki olursa olsun ne yapayım falan gibi değil de daha çok böyle kaçmak isteseniz de kaçamadığınız, kendinizi hep onu düşünürken bulduğunuz, bir şekilde bu durumun içerisinde olmaktan rahatsızlık duyuyor olsanız bile ondan vazgeçemediğiniz kadersel bir enerji içerisindesiniz. Ki karşınızdaki insan da sizinle ilgili tam olarak böyle hissediyor ve böyle düşünüyor olarak görünüyor. Evet. Değnek yedilisi ve değnek kraliçesi geldi bu arada. Evet, kupa kraliçesi var aynı zamanda. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle genel enerjiye baktığımda burada ne var biliyor musunuz? Hem büyük bir umut, kadersel bir şey yaşamanın vermiş olduğu o güzel duygular, hem de bir taraftan da aklınızdaki kişide suçluluk duygusu da var. Yani hem e, bu kadar özel bir duygu hissediyor olmanın vermiş olduğu umut duygusu, hem de dediğim gibi yani hani e, bir suçluluk duygusu da hissetmiyor değil. Hani yıldız kartı bu bağın aslında e, size karşı hissetmiş olduğu enerjinin böyle gelip geçici ya da sadece arzulardan, sadece tutkudan kaynaklı bir, bir çekim olmadığını, e, aslında sadece aranızdaki fiziksel bir çekim değil de sanki birbirinize iyi geldiğiniz, birbirinizi iyileştirdiğiniz çok özel bir bağın aranızda var olduğu görünüyor. Biraz şöyle bir düşüncesi var bu kişinin sizinle ilgili. Hani evet, yaptığımız şey, yaşadığımız şey yanlış olabilir ama bana o kadar iyi geliyor ki diyor. Evet, seninle yaşadığımız şey yasak bir ilişki. Belki yanlış yapıyoruz, belki hata ediyoruz ama senin enerjin, senin güzel enerjin bana o kadar iyi geliyor ki senden asla kendimi geri çekemiyorum diyor sevgili arkadaşlar. Ve burada Kupa Kralı'yla birlikte de aslında duygularını gerçekten de size karşı çok derin, derin yaşadığı ama bunu kontrol etmeye çalıştığı görünüyor. Hani hakikaten size çok yoğun duygu hissettiğini söylemek zorundayım. Duyguları size karşı çok yoğun ama biraz böyle, e, hissettiği şeyleri dışarı yansıtmamaya, e, özen gösteriyor bu kişi. Biraz kendi kontrol altında tutmaya çalışıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, yaşadığınız ilişkiyi bir oyun olarak, bir çapkınlık olarak görmüyor bu kişi. Öyle olduğu için de duygusal anlamda size karşı da bir sorumluluk duygusu içerisinde olduğunu söyleyebilirim aklınızdaki kişinin sevgili arkadaşlarım. Ve burada Kupa Prensi de ne diyor biliyor musunuz? Aslında yakın bir gelecekte şunu, e, planlıyor aklınızdaki kişi. Sizinle çok böyle, e, hani, e, nasıl diyeyim ya? Hani böyle çok sizden çok büyük beklentileri yok. Sizinle sadece minik bir konuşma istiyor. Sizinle sadece minik bir yakınlaşma istiyor. Sizinle konuşmak istiyor. Sizinle sohbet etmek istiyor. Yani sizin onun hayatındaki varlığınızı böyle ufak ufak bile olsa onun hayatında bir şekilde var olmanızı istiyor aklınızdaki kişi. Şey gibi düşünün. Diyor ki ben sana diyor düşündüğümden çok hızlı bağlandım. Hani belki de böyle hani gelip geçici bir şey olur diye düşünüyordum. Hani seni gördüğümde belki de hani ufak bir çapkınlık yaparız geçer ya diyordum ama sana düşündüğümden çok daha hızlı bir şekilde bağlanıp kaldım ben diyor. Biraz böyle sanki şey gibi hani, e, yüzeysel başlamış ama en sonunda siz bu kişinin tam böyle kalbinin orta yerine oturmuşsunuz gibi bir duygu durumu söz konusu. Ve burada kılıç dokuzlusuyla birlikte de şunu söyleyeyim. Bu kişi gerçekten de geceleri, e, uyku uyuyamıyor. Yani sürekli bir hani yakalanma korkusu, ne yapacağım, ne edeceğim? Bir taraftan diğer kişiye karşı bir vicdan azabı da çekiyor. Hem size karşı bir vicdan azabı çekiyor, hani sizi bir noktada oyalamak istemediği için, hem diğer tarafa karşı biraz böyle vicdan azabı çektiği ve geceleri o düşünmekten, e, gözüne bir noktada uyku girmediğini söyleyebilirim. Hani çünkü bu kişi kötü birisi değil. Yani bir başkasının mutsuzluğundan mutlu olacak, bir başkasının kalbini kırarak kendi mutlu yaşayacak birisi değil. O yüzden birini incitmekten, birini kırmaktan, e, korktuğu için biraz böyle, e, bu konuda sanki bir yara almış gibi, bir psikolojik anlamda bir yük hissediyor aslında omuzlarınızda, omuzlarında diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Ve burada bir değnek kralımız var. E, size karşı çok yoğun bir tutku enerjisi olduğunu da bilin. Ve sizi sahiplenmiş bu kişi aslında. Yani hani şöyle bir size nasıl diyeyim, şey gibi dediğim gibi yani hani, e, ay gelir geçer ya diye bakmıyor size, olur biter ya diye bakmıyor size. Sizi kalbine almış ve sizi gerçekten de enerji olarak bu kişinin sahiplendiği görünüyor sevgili arkadaşlar. Ve burada gördüğüm kadarıyla şöyle bir şey var. Evet, sizi sahiplenmiş çünkü bu kişi böyle birisi. Sahiplendiği kişiyi de biraz kontrol altında almayı seven bir karakter yapısı var. Size karşı da böyle bir yönünün olduğunu da söyleyebilirim. Yani hem fiziksel olarak size karşı çekim enerjisi hissediyor, hem duygusal olarak, e, size karşı güzel ve, e, özel bir enerji hissediyor aklınızdaki kişi. Kılıç asıyla birlikte de şöyle bir şey var hanım, e, arkadaşlarım. E, bu kişiyle sizin aranızda bir, e, ne derler? Ee, bir konuşma, bir yüzleşme, buna benzer bir şey yaşayacaksınız. Ve burada sizden bir takım sakladığı şeyler var bu kişinin. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hani nedir bilmiyorum. Belki diğer kişiyle arasında olanlarla ilgili size bir takım yalanlar söylüyor olabilir. Ee, ne bileyim, e, size, e, işte ne bileyim yani gelecekle ilgili biraz böyle gerçek oldu, gerçek dışı şeyler söylüyor olabilir. Bilmiyorum ama yakın gelecekte bu kişi sizinle ilgili hani bu zamana kadar sana şunları şunları söyledim ama bu işin aslı bu. Yani bu zamana kadar sana şu konularda yalan söyledim, şu konularda senden şunları şunları sakladım ama gerçeği buydu gibi sizinle özel bir konuşma yapacağı görünüyor. Aslında içini açacak. Aslında bu zamana kadar içinde tuttuğu, söyleyemediği, söylemek isteyip söyleyemediği şeyleri sizinle paylaşacağı görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ve burada dediğim gibi kader çarkıyla birlikte de o da şunun çok farkında. Biz seninle tesadüfen bir araya gelmedik ya da biz seninle öylesine bir çapkınlık hikayesi yaşamıyoruz. Yaşadığımız şey yani geçmişten gelen bir bağ. Hani birbirimizin hayatına mecburduk girmeye. Yani hani bu tamamlanması gereken bir karma gibiydi diyor. O yüzden hani uzak durmak istesek bile birbirimizden kopamayız zaten. Ben bunun çok farkındayım diyor aklınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Ee, burada e, değnek e, yedilisi var. Şöyle söyleyeceğim. E, bu kişi e, etrafındaki insanlara sizi savunuyor olabilir ya da sizinle yaşadığı şeyi savunuyor olabilir. İşte örnek veriyorum, yakın arkadaşlarına bahsetmiştir ben böyle yasak bir şey yaşıyorum diye. Yakın arkadaşları da abi yapma, abla yapma, işte olur mu hiç, yakışır mı, işte yapmamalısın falan diyorlarsa bu kişi gerçekten yaşadığınız duyguyu ciddi ciddi herkese karşı savunuyor. E, ve eleştirilmekten korktuğu, eleştirilmeye müsaade etmediği ve bu konuda birilerine karşı sizi de savunduğu, yaşadığınız şeyi de haklı çıkarmaya çalıştığı bir şeyde olduğu görünüyor Hanım, hanımlar, beyler diyeyim. Burada çünkü o yüzden biraz eleştirilmekten genel anlamda korktuğu için evet yakın arkadaşları, yakın dostlarına karşı sizi savunuyordur ama şu enerjisi de vardır bu kişi. Hani hiç kimse bilmesin, yani çoğu insan bilmesin ve biz eleştirilmeyelim. Yani herkese söylemeyelim, eleştirilmeyelim. Biraz daha gizli saklı yaşayalım ki insanlar bizi eleştirecek bir şey bulamasın gibi biraz da bu düşünceyle de yaklaşıyor açıkçası. Ve burada E, değnek kraliçesiyle birlikte de e, ne var biliyor musun? Beni nasıl görüyor diye soruyorsunuz ya, hani o bana baktığında ne görüyor? Size baktığında son derece çekici, son derece karizmatik, son derece ne istediğini bilen güçlü bir enerji görüyor. Yani hani evet bu yasak ilişkinin içerisinde çekilmiş olmanızdan dolayı ne kadar güçsüz bir karakter demiyor. Ne kadar güçlü birisi diyor. Yani biraz böyle sizin onun gözünü de bu şekilde boyadığınız, hani güzel anlamda boyadığınız görünüyor. Ve sizden kolay kolay vazgeçemeyeceğinin de farkında olan bir aklınızdaki kişi var sevgili arkadaşlar. Ve burada zaten Kupa Kraliçesi de bize diyor ki aranızdaki duygu tamamıyla karşılıklı. Aranızda duygusal özel bir bağ var. Hani şey gibi bu ilişki, hani yasak ilişkiler genelde ne olur? Tutkudan olur ya hani. Genelde ne olur? Cinsellik, işte dediğim gibi çapkınlık yapalım, güzel zaman geçirelim falan olur ya. Bu kişinin size olan enerjisinde yalnızca tutku değil, kalbinin devrede olduğu görünüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi sizi düşündüğünde kalbi çarpıyor. Sizi düşündüğünde e, sizi kalbinin içerisinde hissediyor aklınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, hadi bakalım. Peki klasiklerimizi yapalım mı? Bence yapalım. Ama tabii önce karşınızda olsaydı size ne söylerdi ona bir bakalım mı? Ona es geçmek istemiyorum. Hemen şuradan destemi alıp geliyorum. Bakalım tam karşısında olsaydınız size ne söylemek isterdi? İkiz alev enerjimizi alalım değil mi? Hadi bakalım. Derken şu destemi hemen bir toparlayayım. Bakalım tam karşısında olsaydınız size ne söylemek isterdi? Ne anlatmak isterdi? Yüksek benliklerimize güvenmen gerekiyor. Onlar tam olarak hangi deneyimlerin bizi tekrar bir araya getireceğini biliyorlar diyor. Sen enerjilere güven. Peki. Aa, iki kart attı kendini. Demek ki bunları öğrenmemiz lazım. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı. Ve aramızdaki ruhsal bağı hiçbir şey bozamaz. Ne kadar ayrı kalsak da ne olursa olsun her zaman birbirimize bağlıyız. Kadersel bir ilişki dediğim gibi. Evet, şimdi bakalım meleklerimiz ne diyecek size. Ona da bir bakalım.
Bugünün melek mesajı bakalım ne olacak sizler için? Evet, zenginlik diyor, güzel. Maddi ihtiyaçların sez-, sezgilerini takip ettiğinde ve hayallerini gerçekleştirmek için çaba harcadığında karşılanır diyor. Ben buna yardım ediyorum, destek veriyorum. Peki işaret mesajımız ne diyecek? Hemen bakalım. Evet, işaret mesajımız. İşte bu, o da seni düşünüyor. Hadi hep beraber güzel bir kolektif bilinç oluşturalım. Şu anda bu videoyu beğenen ve yorumlara o da beni düşünüyor yazan herkesin aklında, e, aklındaki kişinin şu anda, e, sizi düşünmesine niyet ediyorum ama güzel bir şekilde, olumlu bir şekilde, harika bir şekilde şu anda bu videoyu beğenen ve yorumlara o da beni düşünüyor yazan herkesin aklındaki kişi de onu düşünsün, hem de muhteşem bir şekilde, öyle de oldu diyoruz. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Bunun bilincinde ol. Peki günün olumlama cümlesi bakalım ne söylüyor bize? Bu arada diğer sayfama, yani Tamay Tarot kanalıma bugün çok güzel, çok özel bir video attım. Buradaki videoları izledikten sonra oraya da geçebilirsiniz arkadaşlar. Tam karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Şu an benimle ilgili ne düşünüyor açılımı yaptım. O da bayağı da güzel oldu. Çok da e, hoş şeyler çıktı açıkçası. Tamay Mini Tarot kanalımdaki işiniz bittikten sonra Tamay Tarot kanalıma geçebilirsiniz. Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim. Evet, önce benimle birlikte tekrar ediyorsunuz. Sonrasında da yorumlara yazıyorsunuz. Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim. Öyle de oldu. Ne güzel bir açılım oldu. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi e, yasak ilişkiler içinde, platonikler içinde, ex partnerler içinde ayrı ayrı videolar böyle atmak istiyorum ben. Sizleri ihmal etmek istemiyorum ama bu tarz videolar çok izleniyor. Sizlerden ricam olabildiğince videoları baştan sona kadar izlerseniz e, her hafta olabildiğince, her hafta olmasa bile yani elimden geldiğince yasak ilişkiler içinde böyle özel videolar hazırlamayı daha uzun da olabilir. E, niyetliyim açıkçası. Ama ne kadar izlendiğine de bir noktada bağlı. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar sizin için çok önemli. Özellikle de yasak ilişkili olanlar için. Hani bu muallakta kalmak gerçekten insanı yoran bir şey. Hani e, kişisel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. bir Ocak'a kadar Tamay Tarot e, kişisel danışmanlıklar, e, şifa çalışmaları indirimde arkadaşlar. Yılbaşından sonra zamlanacak ya fiyatlar. Zamlanmadan önce ben güzel bir indirim yaptım. E, ilgilenenler WhatsApp'tan yazabilirler. Aşağıda açıklamalar kısmına numaramı yazıyorum zaten. Oradan yazarak benim, benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, benim sizinle, sizler için aktaracaklarım bunlardı. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.